Şimdi size topuk dikeninden nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Yani ben kurtuldum ve biliyorsunuz daha öncesinde de o kadar çok uğraştım ki doktora gittim. Yok iğne vurdu, yok, yok topuk dikenini kırdırdım. Kısacası bayağı da mücadele verdim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir yöntem duydum ve denedim ve topuk dikenimdeki ödem iyileşti. Zaten doktor diyor ki oradaki topuk dikeni gibi gördüğünüz şey iyileşmez diyor. Ve hatta o sizi rahatsız da etmez diyor. Sadece o sivrilik sağa sola dokundukça, kemikteki sivri yer etin içinde sağa sola dokundukça orada ödem oluşur, su birikir, vücut su biriktirir, o da size ağrı yapar. İşte topuk dikeni dediğimizdeki iyileşme o ödemden kurtulmakla oluyor. Bana iğne vurduklarında vurdukları iğnenin içerisinde kortizon olduğunu söylediler. Kortizonlu iğne benim ayağımın acısına, ağrısına çok iyi geliyor. Nasıl söyleyeyim size? üç dört günde iyileşiyor ve altı yedi ay, altı yedi ay bir daha ayağım rahatsız olmuyor. İki defa yaptırdım zaten ben bunu. İkisinde de yaz tatiline gitmeden önce orada yürüyebilmek istediğim için doktora gittim. Ve kortizon iğnesi, aslında ben kortizon iğnesi demiyorum tabii. Ayağım çok acıyor. Doktor hanım ne olursun bir iyilik düşün diyorum. O da iğne yapalım dedi ve ikisinde de çok iyi geldi. altı ay kadar da iyileşti. Ama çok yürüdüğünüzde, üzerinde çok durduğunuzda yine acıyor. Bir keresinde de yine kortizon yapmayalım demişti üçüncü gittiğimde. Bu sefer topuk dikenini kırdırma makinesi diye bir şey var. Hatta videolarımın arasında da var. Topuk dikenini kırdıralım dedi. Kırdırma dediği de ses dalgalarıyla kırdırma. Aslında siz böyle bir çekiç vurmuş gibi tık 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 hissediyorsunuz ama e, asıl e, yaptığı şey, cihazın yaptığı asıl şey o değilmiş. Ses dalgalarıyla içeride e, topuk dikeninin etrafında uyarı oluşturup oradaki yine e, su toplamasını, iltihap da değil, iltihap olsaydı iltihap derlerdi, ödemi dağıtma işine yarıyormuş ama bende bir işe yaramadı. Neyse, gelelim size evde kulaktan duyma yöntemle nasıl iyileştiğimi göstereceğim. Bence bunu mutlaka deneyin çünkü benim ayağım iyileştiyse sizin ayağınız da iyileşir. Neden iyileşmesin ki?
Şimdi önce ben size anlatacağım. Anlattıktan sonra da anlattıktan sonra da göstereceğim. Aslında gösterecek de çok bir şey yok. Anlatsam da yeter ama yine de göstereceğim işiniz kolaylaşsın diye. Ben şöyle yaptım. Yere streç açtım. Hani yemeklerin üzerine korumak için e, kullandığım streç var ya, o streçten e, açtım. Onun içerisine kırmızı pul biber koydum. Ne kadarını göstereceğim. Onun üzerine de yarım limon sıktım. Sonra o halının üzerine koyduğum biberli, limonlu streçten de sargı yapacağım şeyin üzerine topuğumu koydum. Ayağımı sardım ve gece onunla birlikte uyudum. Birinci gün hiçbir şey yok. Ne sancı, ne ağrı. Birinci gün hiçbir şey hissetmedim. Ne bir iyileşme. İkinci gün dedim ki bir kere daha deneyeyim. Aynı şekilde pul biberi, ama pul biberini değiştirdim. Pul biberini değiştirdim. Üzerine yine limon sıktım. Ayağımı yine sardım. Ve yine ben uyumak için yattım. Bu arada yatak, yorgan her yer batmasın diye de strecin üzerine çorap giymenizi tavsiye ederim. Ee, o zaman çünkü tutuyor. Streci daha güzel tutuyor. İkinci günün sabah namazında ayağım bir acıdı bir acıdı ama nasıl acıyor biliyor musunuz? Ağzınıza biberi alırsınız da diliniz yanar ya. İşte öyle ayağınız yanıyor. Aman dedim, hemen kalktım. Ayağımı yıkadım. Bu arada yıkarken de kıpkırmızı akıyor çünkü ayağınızda kırmızı pul biberi sarılı ya, onun için görüntüsü de bayağı korkunç oluyor. İşte hayal edin, ayak, aya, streçte sarılı, içinde de kırmızı bir şey var. Sanki kan gibi falan görünüyor ama tabii ki kan değil, sorun değil yani. Bunun ferahlığıyla yatıyorsunuz. Netice ikinci günün sabah namazında ayağımın içine o acı biberler girdi. Ben o acıyı hissettim. Yıkadıktan sonra da sadece bir gün, en fazla iki gün içerisinde ayağımdaki ağrı tamamen iyileşti. Çok şükür elhamdülillah. Yani gündüz işime gücüme gittim. Geceleyin ayağıma pul biber sardım. Limonlu pul biber. Ertesi gün bir kere daha sardım. Yine geceleyin sadece. Dışına da çorap giydim. Her taraf batmasın diye. Sabah namazı vakti, yani bir buçuk günde demek ki iyileşiyor. Bir buçuk günde ayağımdaki pul biberini yıkadım ve iyileşiş o iyileşiş. Gayet iyiyim. Sizin de ayağınız ağrıyorsa mutlaka bunu yapın.
Topuk dikeni nedeniyle ağrıyorsa tabii diğerlerini bilmiyorum. Bence şöyle yapıyor. Ne yapıyor peki? Topuk dikenine bu pul biber ne yapıyor biliyor musunuz? O içeri, o dışından içine bence pul biberin acısı deriden giriyor. Sonra dikenin etrafında yakmaya başlıyor. Diken, o topuk dikenin etrafındaki hücrelerde yanınca kan dolaşımını artırıyor. Kan dolaşımını artırınca da iyileşiyor. Benim fikrim böyle. Öyle değilse bile neticede iyileşiyor. Yani mutlaka yapın ve siz de iyileşin. Şimdi size anlattığımı, nasıl hazırladığımı da göstereceğim. Sadece ayağa sarma kısmı kalacak. Onu da siz sararsınız. Şimdi gösteriyorum. Şimdi size topuk dikenini iyileştirecek olan malzemeleri gösteriyorum. Pul biber, limon, streç. Streci şu kadar kesiyorsunuz. Hop. İşte en az bu kadar kesin. Tamam mı? Şimdi bu kadar kesin. Pul biberini de iyi kaliteli bir pul biberi olsun. Öyle e, doğal pul biberleri oluyor ya. Gaziantep'ten, Kahramanmaraş'tan falan alınıyor. Öyle bir pul biberi olsun. Şu kadar pul biberini de koyun. Sonra limonu da alın. İkiye, ikiye bölün. Sonra bu limonu, bu limonu buna sıkın. Ben sıkmayacağım çünkü benim ayağım iyileşti. Siz sıkın. Sıkınca bu ne olacak? Şu anda dağılıyor ya. Dağılmayacak. Birazcık daha hamur kıvamında olacak. Sonra diyelim ki şu sizin ayağınız. Diyelim ki bu sizin ayağınız. Ayağınızı buraya böyle koyun. Şu şekilde sarın. Üzerine de, üzerine de çorabınızı giyin. Bu arada bu tabii ki bir ayak değil. Benim şeker derneğim. Dediğim gibi bir buçuk gün sonra turp gibi olacaksınız Allah'ın izniyle. Benimki öyle oldu. Denedim ve oldu. Siz de deneyin ve iyileşin. Allah'a emanet olun. Geçmiş olsun. Topuk dikeni tedavisi için bu cihazda takır tukur ayağıma vurdular. Üç seans gelecekmişim. Geçecek inşallah. Bende de yok yok her hastalık var değil mi?
on dakikada buz koydular. Biraz da egzersiz verdiler. otuz yedi buçuk numara Skechers marka ayakkabımız geldi. Güle güle kullanalım. Bence çok güzel. Evet, korumaları falan var. Güle güle kullanalım bence. Altı da böyle. Go Run, Go Run teknolojisi kullanılmış. Skechers.